Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle beraber kardeşlerim ve kuzenlerimle kutudan ne çıkarsa yeme challenge yapacağız. Kutunun içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Eşki, tatlı, tuzlu. Ee, üçünden biri olacak. Ben de çok merak ediyorum ilk kutuda ne olacağını. Başlayalım. Ee, birini seçeceğim kutunun. Öbüründe iyi mi kötü mü bilemem. Tamam mı?
Evet.
Evet, açıyorum. Bir dakika.
Önce bir düşün.
Hangisini seçsem?
Tercihini seç ona göre.
Şöyle. Bunu seçiyorum.
Tamam.
Bakayım. Bu ne? Mayonez mi? Kaç kaşık yiyeyim?
İki.
İki. Güzel.
Nasıl, lezzeti güzel mi?
Güzel, kötü değil. Yani idare eder. Şimdi ben gidiyorum. Sıra Yiğit'en geliyor.
Tamam mı?
Evet.
Hmm.
Tercihini yap.
Ben bunu seçiyorum.
Tamam. Bir saniye, diğerini alalım.
Şimdi kaldı.
Tamam.
Acaba hangisi?
Acaba hangisi? Bir düşün bakalım.
Bu.
Harikasın. Tercihin ne?
Aa, bonibon şeker. <laughs> Kaç tane?
İki tane. Onu mu seçiyorsun Alperen'cim? Hangisi? İyi düşün.
Bu.
Tamam. Neymiş bir tadına bir bakalım.
Pekmez mi bu?
Bilmiyorum artık. Bir deneyelim kaşıkla.
Pekmez tabii ki de.
Bir bakalım. Neymiş?
Pekmez.
Tadı nasıl?
<laughs>
Güzel.
Bu.
Emin?
Bunu seçtim.
Tamam. Ne çıkmış bir bakalım.
Bu ne ya?
Bilmem. Tadına bir bak bakalım. Ne? İsmini söyle.
Ne? Sirke.
<laughs> Evet, doğru bildin.
Evet arkadaşlar, tekrar ben e, ikinci turdayız. E, İlayda'ya, birinci kuzenime güzel bir şey çıktı. İnşallah bana da öyle bir şey çıkar. Çok mutluyum. Gözlerimi kapatayım.
Tamam mı?
Bir saniye. Kutularımız hazırdır.
Bir dakika.
Tercihin ne?
Kaldırabilir miyim?
Hayır, kaldırmak yok.
Bu daha ağır.
Ya bunda ya onda.
Dur bir dakika. Sıcak mı soğuk acaba hangisi? Soğan geldi ya.
Nedir içindeki? İçi.
Soğan geldi ya.
Wow, çok güzel.
Ama olsun, sevdiğim bir şey. Bölemedim.
Ama öbür taraf
Yiyelim.
Bunu yiyorum.
Oo, lezzetli mi Yakup Bey? <laughs> Şimdi sıra Yiğitan'da. Tercihini kullan Yiğitancığım.
Aralarını açmak var mı?
Olabilir. Neden olmasın? Sağ sol hangisi?
Daire olduğu için ben bunu seçiyorum.
Tamamdır. Ne? Bir kutunun içindeki çıkanı da söyleyelim lütfen.
Mandalina.
Sever misin?
Evet. Arkadaşlar sıra bende. Acaba hangisini seçsem? Bunu seçiyorum.
Emin misin? Tamam. Açalım. Oo, çikolata.
Ya ablam hep güzel çıkıyor ama ya. Arkadaşlar ne çıkacak hiç bilmiyorum. Kötü bir şey çıkarsa yok olurum.
Buyur Alperenciğim. Bir hisset bakalım ne var içinde.
Bu.
Emin misin?
Yok bu.
Emin misin? Biraz düşündürelim seni.
Bu.
Tamam. Aa, ne çıktı?
Helva çıktı.
Helva çıktı.
Selam arkadaşlar. Yine ben de. Acaba ne çıkacak?
Sıra sende Aysima'cığım.
Koyduk mu?
Evet.
Hmm.
Sağdaki kutu mu, soldaki kutu mu? Ne hissediyorsun?
Bu.
Emin misin?
Karar veremiyorum.
Bir düşün bakalım.
Bu bu.
Nasıl dersen, bilemiyorum.
Eminim. Hadi ya. Ha, sakız çıktı.
Oo, şeker mi sakız mı?
Sakız çıktı. Kaç tane yiyeceğim?
Bir taneyi.
Açabilirsem tabii yiyeceğim.
Avcunu. Afiyet olsun.
Böyle çıktı topçuk.
Ee, İlayda'ya iki turdur güzel bir şeyler çıkıyor. İnşallah bana da güzel bir şeyler çıkar. Sizlerden yorumlara bekliyorum. Yazın yorumlara. Acaba hangisini seçsem? Bu ağır bir şey. Bu hafif bir şey.
Sağ mı sol mu Yakup?
Bir dakika. İkisini de soğuk, ne yapsam? Hafif bence daha güzel.
Emin misin?
Bunu mu seçsem acaba?
Bilemiyorum.
Bir değişik kaldım. Niye gülüyorsunuz o zaman?
Gülmüyoruz. Seçimini bekliyoruz Yakup'ca. Oo.
Ne acaba?
Bir dahaki tura.
Döküldü.
Evet ama ne döküldü?
Görmedim. Tamam.
Görmediğinden emin misin?
Tamam, bunu seçtim.
Neyi?
Bu bu. Ne? Kıtır kutur sesler geliyor.
Tamam. Bu seferlik.
Aa, cipsiymiş. Güzel.
İnşallah bana da güzel şeyler çıkar.
Evet. Buyurun Yiğitan. Sağdaki kutu mu? Soldaki kutu mu?
Bu da ikisi de ağır.
Yani bir düşün bakalım.
Bunu.
Tamam. Diğerini alalım. Ne çıktı?
Aa, bonibon. Kaç tane?
Oo. Kaç tane yemek istersen?
Var geldi.
Sağdaki kutu mu? Soldaki mi kutu? Hangisi acaba?
Bunu seçiyorum.
Pekala. Ne çıktı İlayda?
Ne?
Bir tadına bak bakalım neye benziyor.
Ayva. Merhaba arkadaşlar. Ablama üç turdur güzel şeyler çıkıyor. Onu tebrik ediyorum. Bana da güzel şey çıkabilir aslında.
Buyur Alperenciğim. Sağdaki kutu mu? Soldaki kutu mu? Hangisi? O mu?
Bu.
Tamam. Bir açalım bakalım ne çıktı.
<laughs> Çıktı.
Ne çıktı? Göster, kutuyu göster.
Cips çıktı. Ne ben de? Ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Koydunuz mu?
Buyur İlayda'cığım. Evet.
Dur bakalım.
Bu.
Ne çıktı Aysima'cığım?
Pekmez çıktı ya.
Oo, emin misin? Pekmez mi acaba? Bir tadına bir bakabiliriz.
Evet.
Arkadaşlar son olarak ben de arkadaşlarımıza güzel bir şeyler çıktı. Onları tebrik ediyorum. İnşallah bana da güzel bir şey çıkar. Merakla bekliyorum. Hadi bakalım. Kutular geldi. Bu sefer bu sıcak, bu soğuk hissediyorum. Bu ağır, bu hafif. Bunu mu seçtim?
Evet Yakupcan, ne hissediyorsun?
Bunu seçtim. Pekmezmiş.
Afiyet olsun.
Öbürkünde ne var bakabilir miyim? Zaten son tur. İyiyim.
Meyve suyu.
Meyve suyu mu? Ya ben şey sanmıştım. Meyve suyu değil.
Tadı pekmez mi acaba? Bir bak bakalım içindeki ne? Ne?
Pekmez.
Emin misin?
Ben daha önce bir daha yiyeceğim.
Neye benziyor?
Bir dakika, pe bu pekmez değil.
Ne?
Adını unuttum. Aklıma geldi ama.
Böyle bir marulun üstünde bir şeyin üstüne sıkılır.
Maya e, şey hmm, nar eşkisi.
Evet, çok da sevdiğim bir şey değil mi?
Eşki değil ama. Evet arkadaşlar, burada oyunumuzun sonuna geldik.
Afiyet olsun.
Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Bu tarz videolar çekmemizi istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.